Yeni videoyla merhaba arkadaşlar. Direkt maça girdim. Sizlerden vakitte çalmak istemedim. İlk maçımızda beraberiz. Hiç bir şansımız yok. Yani yenilme gibi. 2 galibiyet, 2 yenilgi aldık. Sanırsam da 8 galibiyetimiz vardı. Minyonlarla o Pekka'yı bir öldürelim. Ama cellat kartı da güzel geldi kullanımı. Bu Pekka bizi birazcık sıkıntı çıkartacak cinsten bir kart olmaya başladı şu anda. Bir elektro çarpması yapalım oraya. Hemen bir koç binicisi bırakıyorum. Koç binicisi kuleye kafa attı mı? Attı. Yeter bu kadar kasar. Bize o vurmuş olduğu 450-500 hasar. Yeter de artar. En azından öndeyiz diyebiliriz. Rakip de şu anda büyük ihtimalle Pekka'sını tekrar eline aldı. Ben Dart Goblin'de oynayacağım. Kuleye bir hasar vurduk. Havai fişekçiyle de oynuyorum. Kule dürtme derdindeyim. Şimdi bir Pekka'sı geldi. Bu tarafa doğru bir elektro atalım. Şöyle de bir Valkür bırakalım. O iki kartı da yaklaştıralım kendimize. Diyordum ki hani çok çabuk öldü Valkür. Cellat'ı sağlam bir şekilde kuleye vurdu. Boss Haydut'u bırakıyorum şimdi. Biz şimdi oyun hızlanacak. İki kat iksir gelecek. Bizim oynama sıramız artık. Havai fişekçi kuleye gitmese bile oradan kuleye çok güzel bir hasar verecek. Yani kule canını da şu anda bizi öne geçirdi. Hala da geçirmeye devam ediyor. Şuraya bir Valkür bırakırsak kule de vuracak. Havai fişekçiyi yaşatma derdindeyim. Şuraya bir elektro bırakıyorum. Bir de sonra boss haydut bıraktım. Havai fişekçi sola doğru gitti. Oradan da yine kuleye sektirdi. O kule hasarı bizim için çok önemli seviyeye düşmüş oldu. Bir tane daha havai fişekçi bırakıyorum şimdi. Şuraya bir Valkür bırakalım. Her ikisini de buraya doğru çekelim. Cellat'ı sağa sola attırmaya çalışıyorum çünkü ana kuleye vurduğu zaman az önce görmüş olduğunuz gibi çok felaket bir hasar vuruyor.
Şimdi bir de elektro vereceğim oraya. En azından iskeletlere boss haydut uğraşmasın. Direkt kuleye sekerse çok iyi diyecektim. Ama olmadı. Yine bir havai fişekçiyi sallıyorum hemen. Hiç vakit kaybetmeden. Alev topuyla oraya biraz hasar verelim. Cellat'ın canı biraz azalsın. Pekka havai fişekçi zaten vuruyor. İyi bir direniş gösterdiğimizi düşünüyorum şu anda. Rakip deli olmuş olması lazım. Şuraya bir havai fişekçi bıraksak kuleye sektirebilir miyiz atışımızı? Büyük ihtimalle buradan da sekmez herhalde. Ama elektro ölürse yani son anda Valkür. Son anda Valkür düştü. Dikkati dağıldı diyebilirim. Cellat kartını bir tık böyle geri ittirmemiz lazım. Son bir dakika dayanabilirsek maçı kazanacağız. Bir elektro kullanmak zorunda kaldım. Oraya Pekka çok geriden geliyor. Boss Haydut kuleye hani en azından fırlayarak bir hasar vermiş oldu. Şöyle bir koç bincisi kullansak en azından hani görür müyüz onları? Pekka'yı görebilir miyiz? Pekka'yı gördük ama havai fişekçi büyük ihtimalle maçı kazandıracak mı bize? 48 can. Çok çekişmeli, güzel bir maç yaşıyoruz şu anda. Destemizi tekrardan döndürüp alev topuyla maçı kazanıyoruz. Kuleye vurmadan inanılmaz, inanılmaz alev topu düşmeden önce maçı kaybettik. İnanılmaz bir maç yaşadık ama alev topuna atamadık. Çok üzgün bir şekilde başlıyoruz bu videoya. Tekrardan bir katılma hakkı veriyor. Bir daha katıldım. 8. maça kadar gelmiştik. Aslında belki 12-13'e kadar gidebilecektik. Ama toparlayamıyoruz. Şimdi en azından kombomuz gayet güzel. Bir buraya Valkür, bir daha havai fişekçi. O Mega Şövalye'yi darmadağın eder. Koç bincisiyle ben sağ taraftan saldırmayı tercih ediyorum. O Valkür diğerinde öldürmemizde yardımcı olur diye düşünüyorum. Buraya bir elektro ruh. Tamamdır. Orası bitti. Minyonlar sağ tarafı temizler şimdi. Kuleye de hasar almayız. Sağ tarafın kulesine de bir 450 kadar bir hasarımızı bırakmışız. Dart Goblin'le Kuleye daha fazla sarılmak istemedim. Hemen bir Dart Goblin karşılığını verdik. Valkür'le ikinci bir evrimimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki Valkür iyi bir yerde kullanırsak çok etkili olacak. Havai fişekçi de öyle. İkisini de tam zamanda arka arkaya kullanacağız. Bizi bir sonraki sefer iksirimizi ayarlayabilirsek hasarımızı da vermemizi fayda sağlayacak. Şimdi buraya bir elektro bırakacağız. Sonra da kuleye hasar alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Onu döndüremedik. İskelet Kralı kuleyi verdik ama ben maçı buradan döndüreceğimizi düşünüyorum. Dönmeyecek bir maç değil çünkü. Dart Goblin'i güzel bir hasar bıraktı oraya. Minyonlar da bırakıyor. Şimdi Boss Haydut'la... Boss Haydut iner misin buraya? Ekrana tıklayamadık bir türlü. Boss Haydut'la orayı hallettik. Kuleye de tekrar cellat kartını kullanmak istedi. Daha fazla hani hasar almak istemedim. Direkt kuleye hasar vermek için de iyi olmuş oldu. Şimdi Valkür'le havai fişekçiyle bir hasar verelim. O kraliyet hayaletine minyonlarla hasar vereceğiz. Sol kuleyi de öne geçirdik. Sağ tarafta rakip darmadağın oldu. Ben ne dedim size? Bu maçı kazanacağız dedim. Şu anda her şey için öndeyiz. Ana kuleye de hasar veriyoruz. Rakip burayı bir çarpsak onu, prensi, o zaten ölecek. Yine bir havai fişekçi atıyorum. Kulenin canını 860'a kadar düşürmeyi başardık. Bu en azından güzel bir şey. Valkür gayet güzel bir şekilde ortalığı temizliyor. İster ana kuleye gidelim, ister sağ kuleye gidelim. Hiç fark edecek olduğunu sanmıyorum. O prensin de hasarını Boss Haydut almadı. Havai Boss Haydut Cellat'a da zıpladı. Kuleye kafa attık. Bir tane daha vurmamıza gerek yok. Alev topuyla işimizi tamamlıyoruz. İlk maçımızı çok seri bir galibiyetle almış olduk. Yani aslında o yenilgiyi almamış olsak büyük ihtimalle şu anda hani 13, 14, 15'e gidiyorduk. İnanılmaz bir maç sonu yaşamış olduk. Orada hala onun etkisindeyim. Şöyle bir Valkür bırakıyorum hemen. Arkasından havai fişekçiyi bırakıyorum. İki evrim kartını da arka arkaya ilk kademesini yaptık. O Pekka'yı bir çarpalım. Bir tane de vursak ölür. Dart Goblin'le Şöyle bir servis yapmış olduk. Ama onun Dart Goblin'in aslında hasarını almamak istiyordum ben. Şöyle bir koç binicisi bırakacağım. Kuleye vurmadan vurmak istedim ama başarılı olamadık. Bizim koç binicisi kuleye vuracak. Çünkü çok kötü bir goblin çetesi kullandı. Bir daha Valkür kullanacağım burada. Arkasına da bir hemen havai fişekçi geliyor. Rakip 6 iksirini çöpe atmış oldu. Bizim 4 iksirle bir avantajımız var. Kuleye de hafiften böyle bir hasar bakıyoruz. Bunu da bir elektroyla öldürebiliriz diye düşünüyorum. Ekstra bir kart kullanmamıza gerek yok. Minyonlar bıraktım ama minyonları yanlış bırakmış olduğumu fark ettim. Dart Goblin'in hasar almamak için. Neyse ki 2 iksirle bir karşılık verdi. Çok büyük bir eksiğimiz yok. Şimdi koç birincisiyle yine bir hücum yapacağız. Yani Mega Şövalye yaklaşamadığı için görüyorsunuz. Dondu kaldı diyebilirim yani. Şöyle bir Valkür bırakalım. O prens bizim yanımıza bir gelsin. Öyle uzaktan uzaktan olmuyor o işler. Pekka'yı öldürdük. O Pekka'dan korkumuz yok. Hem havai fişekçi hem Dart Goblin. İkisi de çok efsane bir hasar bırakıyorlar. Şöyle yine bir boss haydut bırakacağım. 2 can kalmış kulenin. Alev topuyla gene alabiliriz. Ben oraya daha fazla uğraşmayacağım. Şöyle bir elektro bırakalım oraya. Hani oradan daha fazla iksir harcamak istemiyorum. Şöyle bir mega şövalye. Bir de üstünde minyonlar. O mega şövalye kuleye hasar veremeyecek. Bir elektro ruh bırakıyorum buraya. Önce ona gelirse Pekka yaşayabilir. Dart Goblin yaşayabilir. Aslında rakibi herhalde iksir yoktu. Şöyle bir kart bırakacağım. Buraya doğru gelsinler. Ana kuleyi verirsek, yani yan kuleyi verirsek, pardon, yan kuleyi verirsek öteki kuleyi açmış olalım diye bir kart bıraktım oraya. Ama biz diğerini de hemen hazırlamıştık kazanmak için. Şimdi Yeniden maçımıza devam ediyoruz. Bir kıvılcım geldi. Kıvılcımdan korkmuyorum açıkçası. Ama şimdi biz o kuleyi açar mıyız büyük ihtimalle açmadık. Elektro ruhla sekerek bir hasar verecek olduğumuzu düşünmüştüm. Keşişi nasıl öldürürüz bilmiyorum. Şu anda öyle bir fikrim yok ama kulemize çok sağlam bir hasar alıyoruz. Kıvılcımdan şu anda korkum yok demiştim ama hani korktuğumuz başımıza geldi. Tek seferde kuleyi aldı. Rakip yavaş oynuyor. Biz onu yenebilecek olduğumuzu düşünüyorum ben açıkçası. Bizim birazcık kulelerimizi darmadağın etmiş olabilir ama bu yenemeyecek olduğumuz anlamına gelmiyor. Şimdi ben bu boss haydutun özelliğini kullanacağım. Arkasından bir tane daha kullanacağım. Kuleye gidip tekrardan geri gelelim. O dev iskelet kuleye gelmesin, yoksa orada zarara uğrayacağız. Yani rakibe hızlı oynarsak kartları çok yüksek. Bize yetişebilecek olduğunu sanmıyorum. Şimdi bir dakika kala bizim ne yapacak olduğumuz çok önemli. Yani Kıvılcım'ı oynatmamamız lazım. Valkür'ü bırakıyorum. Havai fişekçiyi de bırakıyorum. Arkasına bir de Dart Goblin. Alev topunu da oraya yerleştirdiğimiz zaman alev topunu yerleştiremedik ama önemli bir hasar verdik. Şimdi oranın üstüne minyonları bırakıyorum. Onun da hiç haberi olmadan biz o kıvılcımı oradan aldık. Bu sefer oynatmadık kıvılcımı. Şimdi son bir dakikaya giriyoruz. Tempo avantajı bize geçecek şimdi. Boss haydut'u bırakıyorum.
In and out, just like that.
Arkasına bir Valkür bırakacağım. Bir de şimdi havai fişekçiyle bir hücum yapacağız orada.
You want to win the crown from me? Really?
Havai fişekçiyi koruma amaçlı bir tane elektro Rus aldım. Ama çok da istediğimizi yapamadık. Sol kuleye gidelim. Onu da şöyle yormuş olalım. Şöyle bir Valkür bırakacağım. Valkür onun canına dayanabilir. Yarasalar evrimli hale geldi. Yani yarasanın evrimli halini pek de öyle beğenmedim açıkçası. İlk defa görüyorum yine. Yani ilk yenilgimizi böyle almış olduk. Yani aslında rakibi bir sağ bir sol yormuş olsak hani demek ki kazanabilirdik ama tek kulede ısrarcı olduk.
Şimdi bir yenilgi aldık. Tekrardan devam edelim. Pekka ile orayı çarptık. Gizli Tesla'yı kaldırdık mı? Kaldıramadık. Ama Pekka'sını kaldırmış olduk. Valkür ve Havai Fişekçi ile yine bir hücum yapacağım. Biraz dolmasını bekliyorum. Çok da güzel geldi Valkür kullanımı. Onun 2 iksir olması lazım. 2 iksirini çöpe attık ya da 3 iksir. Havai Fişekçi ile vuracağız. Kule açılır mı? Kuleyi açmadık. O cadıyı bir kaldıralım oradan. 5 iksir onu bir boşluğa çöpe attıralım. Sonra Dart Goblin'i belki o bize şimdi vuracağım derken biz onun kulemizi açmasını sağlayacağız. O da açmasını sağladık zaten. Onun da açmasını sağladık. Buradan da çok fazla iksir hasarı almamış olduk. Şimdi minyonlarla diyordum ki minyonları atmıyorum şimdi. Boss haydut. Bir geri git. Daha fazla hasar alma. Önce onu bir öldür. Oyunun yönünü sola mı çevirecek acaba? Evet, bizim için oyunun yönü artık sol taraf. Koç bincisini atıyorum. Minyonları atıyorum. Arkasına da bir elektroru atıyorum. 5 iksirini orada yanlış bir zamanda kullanmış oldu. Biz burada o kuleyi iyi bir hasar vereceğiz şimdi. Pekka'dan sonra minyonlar o kuleyi kaç cana kadar düşürecek? Gözüm bir yandan da orada 960 cana kadar düşürdü. Duvar yıkıcılardan hasar almadık. Cadıyı da hallediyoruz. Havai fişekçiyi sol tarafa bırakıyorum. İkisini de aynı anda attım ama aynı yere değil. Havai fişekçinin bir hasarını okeyim diyecektim kuleye ama kuleye vuramadı. Dart Goblin'ini buraya bırakıyorum. Havai fişekçi de onun iki de kuleye vurmayacaktır. Buz golemi hemen öldürdük. Şimdi rakibi tekrardan sola yönlendirmemiz lazım. O bizi sağa yönlendirmeye çalışıyor. Şöyle bir elektro atarsak büyük ihtimalle hasar almayız diye düşünüyorum. Bir tanesinden hasar aldık. Havai fişekçiyi bırakıyorum. Kuleye kafa attı. Bence gayet önemliydi. Cadıyı öldürdük. Şimdi o kuleye de çok az bir hasar almış olduk ama havai fişekçi nereye gidiyorsun? Oraya değil be. Oraya değil, yapma. Valkür'ün çekmesiyle beraber havai fişekçi tekrardan doğru yolu buldu. Ama Boss Haydut'un sekme diyeceğim artık ona. Hızlı atışları, hızlı sekmeleri sayesinde bize tekrardan maçı kazandırdı. Havai fişekçinin özelliği falan derken biz maçı kazanıyoruz.
Güzel maçlar çıkıyor arkadaşlar. Şu anda 4 galibiyet bir yenilgiyle olmuş oldu. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Videoyu da burada bitirelim sizlerle beraber. Video çok uzadı çünkü. 3 galibiyet olmuş. Bir yenilgi aldık. Evet, bir de diğer turnuvadan yenilgimiz vardı. Bu videoluk bu kadarlık. Turnuvanın geri kalanını yarın devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.